Nereden çıktı bu sokakta bekleme adeti? Evi basmaya mı niyet ettin sabah sabah?
Sinan ne biçim konuşuyorsun?
Derdin ne senin? Rezalet çıkarmak mı?
Seni görmek istemiştim. Kaç gündür doğru düzgün konuşamıyoruz. Ne zaman arasam ya açmıyorsun ya iki kelime edip kapatıyorsun.
Sen de aradığın saate dikkat et o zaman. Böyle emrivaki sevmem ben Ümit. Sen beni hala tanımadın mı?
Ayrılmak mı istiyorsun?
Ya saçmalama sabah sabah ya.
Konuşmamız lazım.
Ümit, uzatma. Ayrılmak istesem söylerim açık açık. Hiç uzatmam lafı. Ağlama. Ağlayacak bir şey yok. Bir daha da yapma böyle.
Ne yapayım? Elimde değil. Hep seninle birlikte olmak istiyorum. Bir türlü de görüşemeyince üzülüyorum.
Anlıyorum. Ama iş güç sahibi adamım ben. Hadi ince koşup gelemem ki.
Oo, günaydın Sinan Bey. Almışın da kızı yanına bakıyorum.
Ne yapıyorsun Sinan ya?
Yarış mı istiyorsun lan? Hadi o zaman.
Ya ne yapıyorsun Sinan? Yavaş olsana biraz, öldürecek misin bizi?
Manyağın zoruna bak ya sabah sabah.
Ay ödüm koptu Sinan ya.
Madem dibine kadar gidemeyeceksin ne diye çıkıyorsun? Böyle saptırırlar adamı yan yola işte.
Mücahit değil miydi o?
Sen nereden tanıyorsun?
Neslihan'la çıkmaya başladı da.
Anlamadım.
Ne oldu?
Senin ev arkadaşın benim rakibimle mi çıkıyor?
Mücahit senin rakibin mi?
Herif kulüp başkanlığına aday ya. Olacak şey değil. Neslihan koca şehirde bula bula Mücahit'i mi buldu?
Ay bize ne canım?
Ya ne demek bize ne ya?